Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinde muhteşem bir bölüm sona erdi. Peki ama yeni bölümlerde neler olacak? Derya yine yaptı yapacağını aslında Dilan'ın suyuna karıştıracaktı ama Baran'ın da o sudan içme ihtimaline karşı Dilan'ın çayına zehir kattı. Fakat Baran o çayı içti. Bakın burada Baran çayı içtikten sonra birden fenalaşıyor. Tabi aslında bütün bunlar güzel oluyor. Derya aslında istemeden de olsa Baran ve Dilan'ı birbirine daha fazla yakınlaştırıyor. Dilan burada Baran'ın bir anda bayılacak gibi olduğunu görünce hemen onun elinden tutuyor ve onu odasına çıkarıyor. Dilan gelecek bölümlerde Baran'la ilgilenmeye devam edecek ve Baran'ı iyileştirecek arkadaşlar. Tabi sadece Dilan değil, Baran'ın babaannesi Azade'nin de Baran için bir şey hazırladığını izliyoruz ama Baran onu Azade'nin hazırladığını bildiği için kabul etmiyor ve içmiyor. Bu yüzden Baran'ı iyileştirecek kişi bizzat Dilan olacak. Cihan da Baran'ı yani abimi sana emanet ediyorum diyor Dilan'a. Dilan'ın ve Cihan'ın arası gelecek bölümlerde çok iyi olacak. Cihan Sena ile ilgili Dilan'la konuşacak. Yani Sena'ya aşık olduğunu ilk Dilan'a söyleyecek ve inşallah gelecek bölümlerde Dilan'la Cihan çok daha güzel vakit geçirecekler. Baran da bunları görünce daha çok mutlu olacak. Baran Dilan'ın ne kadar merhametli olduğunu bir kez daha gördü. Derya'yı polislere vermeyince Dilan'ın içindeki o merhamet Baran'ı mutlu etti. Sena ve annesinin peşinde de birileri var. Acaba kim? Babasıyla alakalı mı? Biliyoruz babası cezaevinde ve onların peşinde. İnşallah Sena ve annesinin başına bir şey gelmez. Gelirse de Cihan onları koruyacaktır. Ali'ye gelirsek ne yazık ki Özcan gizlice Ali'nin evine girdi ve ardından arkasından ona bir sopayla vurup onu bayılttı. Muhtemelen Özcan o Ali'nin saklamış olduğu yakutların peşinde. Ali hatırladığı zaman bir şekilde o yakutları Ali'den çalmanın peşine düştü. Sadece Özcan değil, Mine'nin teyzesi de bu işin içinde. Bakalım neler olacak. İnşallah Ali'nin başına daha kötü bir şey gelmez. Bu arada gördüğünüz gibi Cevriye'nin de boşanma dilekçesini görüyorlar. Yani biz acaba evi terk mi edecek, mektup mu bıraktı falan derken aslında Cevriye boşanma aşamasına gelmiş. Daha doğrusu boşanmak için bir dilekçe hazırlamış. Cevdet bunu görünce çok kötü oldu. Sadece Cevdet değil, Hanife de buna tepki gösterdi. Aslında bu şekilde yapmak yerine evlat edinseler daha iyi olur. İnşallah gelecek bölümlerde Cevriye'nin bir evlat edinme şeklinde, yani Cevdet ve Cevriye'nin evlat edinerek bu çocuk hasretine son vermelerini ümit ediyoruz. Bakın burada Dilan Baran'ı iyileştirmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Baran da tabii muhtemelen bu olanları gördükten sonra bir süre daha hastaymış rolü yapabilir. İşte Azade burada Baran'a Çocukken iyileştirdiği, onu iyileştirdiği bir şey hazırlıyor ve Dilan'a onu vermesini söylüyor ama Baran elinin tersiyle itiyor ve bunu içmiyor. Aslında Azade'ye olan tepkisi hala devam ediyor. İnşallah Azade'nin gelecek bölümlerde iyi biri haline gelebileceğini hayal ediyoruz ama çok da hayal etmeyelim. Yani Azade de aslında hala içindeki o kin ve nefret yüzünden Dilan'a da Cihan'a da kızıyor. Keşke Mardin'e gitseydi. Muhtemelen Dilan'ın bu, özür dilerim, Baran'ın bu hastalığı yüzünden Mardin mevzusunu bir süre daha erteleyecek. Keşke bir Mardin'e gitseydi de Baran ve Dilan yalnız kalsaydılar evde. Hatta Dilan Baran'a daha iyi bakardı. Bu arada Azade'nin işte Kudret'in yanına gidip yine dertleştiğini görüyoruz. Keşke Kudret'in başına bütün gelenlerin Hasan yüzünden olduğunu bilseydin de Hasan'dan korusaydın oğlunu. Sena ve Cihan da okulda aynı kulüpte birlikte çalışacaklar. Sena Cihan'a söyleyince Cihan böyle sanki evet falan dedi, hani aynı kulüpteyiz ama içten içe çok seviniyor. Bu Sena ile olan yakınlaşmasını daha çok sağlayacak. Dilan Baran'ı iyileştirecek ama az evvel de belirttiğim gibi bu durum Baran'ın hoşuna gidecek ve Baran biraz daha hasta rolü yapacak. Derya da çayı Baran'ın içtiğini anlayınca tedirgin oluyor. Sonrasında Fırat yine Derya'nın bir işler karıştırdığını anladı. Bakın burada Gül mü ya da Dilan mı bu çayı döküyor bilmiyorum ama keşke bu çaydaki o zehirli çay hangisi ise onun bardağını falan Fırat alsa ve aslında bütün bunları Derya'nın yaptığını ortaya çıkarsa belki Gül'le birlikte hareket edebilir. Yorumlar var, hemen yorumlara yer vereceğim. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen bizimle paylaşın arkadaşlar. Azerbaycan'dan selamlar. Bence Derya evden gitse de bu sefer ortaklıkta Baran'a kuyu kazacak. Hasan'la birlikte. O çok tehlikeli biri. İstediğini elde etmek için her şeyi yapabilir. Çok çok muhteşem bir bölüm izledik. Sonu efsane, fragmanda göründüğü gibi sabırsızlıkla bekliyorum. Baran sonunda gönderdi Derya cadısını. Karabeyler kurban kesin konakta. Hakikaten öyle. Selam, çok güzel dizi. Baran çok sevindim. Derya'yı gönderdi. Dilan'ı üzmeyin demiş bir arkadaşımız. Çok teşekkür ederim. Sizin de Ramazan bayramınız mübarek olsun. Her filmi izlediğimde bu film çok güzel. Her filmi izledim ama bu film çok güzel. Dilan ölmesin. Dilan Baran mutlu olsun, film bitsin. Yani mutlu son istiyor arkadaşımız. Azade gitse çok güzel olacak. Çok güzel, Derya'nın sonu geldi. Baran'ın Dilan'ın aşkı başladı, süper demiş. Çok iyi oldu bu bölüm. İnşallah Derya'nın sonu gelir. Sevimli dizimen, sizi takdir ediyorum. Herkesin mimiklerini çok güzel okuyorsun. Güzel de yorumluyorsun. Azerbaycan'dan selamlar. Çok teşekkür ederim. Azade'nin derdi psikopat Derya'nın gelini olması. Aslında Azade de Derya'ya tepki göstermeye başladı.
Derya yılanı nasıl da gülüyordu. Güle güle ahrin gelecek, ahirin gelecek. Biz de buradan sonra nasıl güleriz bir görsen demiş. Hayırlı bayramlar, ağzına sağlık, çok iyi anlatıyorsun demiş Marifet arkadaşımız. Çok teşekkür ederim. Baran Dilan'ın kolunu çeke çeke <laughs> çıkartacak. Hakikaten öyle. Yani biz tepki gösterdik zaten. Hatta hani oyuncuya da zarar verebilir. Hele şükür Derya'nın sonu geldi. Bence Derya yine Dilan'a zarar verecek. Derya konağı çok iyi biliyor. Her yerden girer. Başka türlü Dilan Baran'a yaklaşıyor. Çocuk aniden çekip kendine yaklaştırır bahaneyle ilgi çekmenin başka bir yolu. Öyle gördüklerimizin hepsi çok güzeldi, muhteşemdi demiş. Allah sizin de Ramazan bayramınızı kutlu etsin. Nice nice böyle bayramlara çıkasınız inşallah. İnşallah arkadaşlar hep beraber. Hep beraber siz de bizim ailemizsiniz. Hep beraber nice bayramlara. Allah sizin de orucunuzu kabul etsin. Çok güzel anlatıyorsunuz. Ağzınıza sağlık. Cevriye ailesini izlemiyorum. Baran ailesini izliyorum. Derya'nın pislikleri ortaya çıktı. Rahatladık ama Derya'ya güven yok. Hala gitse de pisliklerinden geri kalmayacak. Yani Baran'la Dilan'ın ihtiyatlı olmaları gerekiyor. Derya dalınca Azade gitse çok güzel olur. Baran'la Dilan biraz baş başa kalsın. Baran Dilan bugün bayram, bütün dünya Müslümanlarını tebrik ediyorum. Bayramınız mübarek olsun. Gürcistan'dan size kucak dolusu selamlar. Teşekkür ederiz. 2 gün internetim olmadı, deli oldum. Ne oldu dizide? Finalde o kadar sevdim ki bu diziyi demiş. Güzel emojiler var. Selamlar Azerbaycan'dan, çok seviyorum, izliyorum, çok güzel oldu. Haddini bildirdi. Baran Bey Derya'ya gitsin, rahat etsin iki çiftimiz. Azerbaycan'dan selamlar, çok güzel anlatıyorsunuz, ağzınıza sağlık demiş. Çok teşekkür ederim. Tam istediğim gibi oldu demiş bir arkadaşımız. Cihan bence Dilan'a yardım istese iyi olur. Sena iyi yapar. Hasan bir şey yapacak, Kudret Bey'e neşe olacak, burnumuzdan gelecek. Vallahi billahi sevinemiyoruz. Kudret Bey neşe olacak, ne olacak Kudret'e? Metin Hoca Dilan'ın üstünde. Derya'nın hapse girmemesi çok kötü. Uzak da olsa kötülükleri bitmeyecek. Derya'nın Baran Bey ne olur? Azıcık kibar olsan Dilan'a karşı, yumuşacık olsan. Bence Derya'nın suçlarının karşılığı böyle olmamalıydı. Daha ağır ceza çekmeliydi. Valizini eline verip kovdular. Tehlikeli olmadığı ne malum. Moskova'dan selamlar, bayramınız kutlu olsun. Allah sizi korusun. Dilan evden gitmesin. Derya ve Hasan komadan gitse çok güzel olur. Kudret Bey de iyileşir. Elini tutsa güzel olurdu demiş bir arkadaşımız. Yorumlar buraya kadardı. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen bizimle paylaşın. Yeni videomuzda sizin de yorumlarınıza yer verelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.